Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için e, yıldızname falımıza bakacağız arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepiniz ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun var olun. E, özel bakımlarıma başladım arkadaşlar. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Videomun açıklama kısmında da yine bulabilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, bakalım şöyle bir şey yapmak istiyorum bugün. Bu 3 gün içinde yaşayacaklarımız. Evet. Gün, ay, tarih neler varsa bunları vereceğim. Bir de her zamanki dediğim gibi içinizden bir tane rakam tutun. Videomun sonunda üç, üç tane rakam söyleyeceğim. Siz bunlardan birisini yani içinizden geçen bu rakamlardan bir tane rakam tutun. İnşallah niyetinizle tutun. Niyetiniz, dileğiniz gerçek olur inşallah. Bakalım o verdiğim numara sizde çıkacak mı? Evet sevgili dostlarım önce şöyle ben bir çizelge hazırlıyorum biliyorsunuz. Evet, şöyle yuvarlak bir çizelgi hazırlayacağım bugün. Evet, evet dostlarım, şu şekilde başlamak istiyorum. Evet, arkadaşlar bakın, söylenen bir kelimeyi sizin gerçekten ispatlamaya çalışacaksınız. Bir kişi bir laf söyleyecek. Siz onu söylediğini söyleyeceksiniz ama bu insan inkar edecek. Bakın ya da e, birinin size söylediği bir söze takıldınız. Ya sen bana bunu söylemiştin. Sen bunu kastetmiştiniz desen de bu inkar edecek. Yani bu bu sürede, bu üç gün içinde böyle biriyle uğraşabilirsiniz. Bunu söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım bakın. Burada bir 8 rakam var arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. E, bu 8 rakamı geçtiğimiz dönemde ailesiyle, annesiyle, babasıyla ya da işte eşinin tarafıyla sorun yaşamış birisi varsa bu 8'li dönemde burada tekrardan bir konuşma, bir karşılaşma olacak. Bir araya geleceksiniz. Yani bu önümüzdeki süreçte. Yani böyle bir al verle ilgili, parayla ilgili ya da yani bu nasıl bir karmaşa varsa bilmiyorum ama bu sorun çözülecek küslük olabilir bakın barışma olabilir yani bir küslük varsa barışma olabilir bunu söyleyeyim yani böyle aileyle bir barışma olacak sevgili dostlarım evet arkadaşlarım evet burada bakın adının içinde S harfi A harfi ve D Demir'in ise D harfi olan bu kişi bir kazanca geçecek. Yani öyle bir kazanca geçecek ki birinin nasihatıyla, öğütüyle sanki böyle aklı başına gelecek. Anladınız mı? Yani bu manevi kazançla, maddi kazançta böyle bir dengeler kaybolmuş sanki ama birinden duyduğu bir söz, aldığı bir nasihat herhangi yani bir çıkmazda olduğu bir şeyden bir kazaca geçecek sevgili dostlarım. Yani hayatında bir dengesizlik varsa maddi manevi bu böyle bir uyumlama olacak. Anladınız mı? Yani burada bu insan maddi yönden manevi yönden ama bir kişinin yol göstermesiyle olacak arkadaşlar. Ya yani ya da aldı bir nasihatle olacak diyebilirim. Evet sevgili arkadaşlarım. Evet burada bakın. 35 ile 52 arasındaki insan yani böyle bir kişi bir bozguna uğramış. Bir yıkıma uğramış. Anladın mı? Yani bu ama şöyle söyleyeyim. sanki onun bir konu elini ayağını bağlamış. Yani kendini sırtından bıçaklanmış gibi hissediyor. Eli ayağa bağlanmış gibi. Ona sanki böyle kötülük yapan insan e, kazanca geçtiğini düşünüyor. Ama şöyle söyleyeyim bence kendi e, ayağını sıkmış bu insan. Yani bu buna kötülük yaparken kazanca geçeceğini düşünürken aslında kendini de mahvetmiş bir yerde. Yani bunu yıkıma uğratırken kendi de kaybetmiş bir şeyler. Ama bunun farkına varır, varmaz bilemiyorum ama <laughs> bir süre sonra ben ne yaptım diye aklı başına gelecek zaten. Bu, bu insanın da böyle belirgin bir özelliği var yalnız. Şöyle söyleyeyim. Yani belirgin özelliği bunun birazcık sinirli, asi anladın mı? Yani inat birisi bu. Yani bu kişinin belirgin özelliği bu şekilde sevgili arkadaşlar Evet sevgili dostlarım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir bir insanla bir yola çıkacaksınız. Bakın iki kişi bir yola çıkılacak ama sanki böyle çıkılan bu yolda e, bir olayı çözecekler. Hani böyle bir ip yumağı... böyle karışır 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 oturursun sabırla çözmeye çalışırsın ya ya sabreder çözersin ya da kaldırıp atarsın. Bunun gibi bir şey yani ya kaldırıp atılacak bu sorun ya da bu olayı çözmeye gidecek olan iki kişi var ama e, yani gittikleri yerde bu olayı çözecekler ama boş elleri geri dönmeyecek. Yani bu olay çözülecek sevgili dostlarım. Orada bir ip yumağı karışıklığı, bir dolanma olmuş anladın mı? Yani onu düzenleyecek. Bu iki kişi gidip onu düzenleyecek. Belki de bir al sat işiniz var. Uzaktan yapamıyorsunuz. İki kişi gidip bunu halledeceksiniz. Ya da Çocuklarınızla ilgili bir sorun var Gitmeniz gerekiyor bunu halledeceksiniz Ya da işinizle ilgili Ya da söyleyeyim aşk sevda Anladın mı kavga ettin uzaklaştın ama Bu iki kişi tekrar Bir yola çıkacaksa bu işi Çözecekse yani Yol anlamı yani böyle Otobüse binip gitme de olmayabilir Anladınız mı yani bu iki kişi oturup Bu karışan yumağı Yani nerede hata yapıyoruz Nerede ne oluyor gibi bu çözümleme de olabilir bir araya gelinebilir sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım burada bakın ee, şöyle söyleyeyim ee, genç çocuğu olan birisi genç çocuğu derken yani bu e, şöyle söyleyeyim 15 ile 28 yaş arası olan bir çocukla ilgili bir problem çözeceksiniz. Yani sanki onun başına bir şey gelecek gibi korkuyorsun. Sanki başına bir bela gelecek gibi korkuyorsun. Yani hayatı kendine zindan ediyorsun ama korkma herhangi bir şey olmayacak. Yani belki bu biraz asi, belki bilmiyorum rahatsızlığı var bu olabilir ama Belki size kötü bir kelime söylüyor. Anladınız mı? Yola dize getiremiyorsunuz. Ama sanki senin böyle konuşmalarına, yalvarmalarına, ağlamalarına cevap verecek. Yani bu yola gelecek. Yani bunun için endişe etmene hiç gerek yok. Bu düzelecek ama birazcık zorlayacak mı? Evet zorluyor. Ama sen bunu bir şekilde kazanıyorsun. Yani bunu kaybetmiyorsunuz. Bu çocuğu kazanacaksınız. Bunun asilikleri inşallah bitecek doğru yolu bulacak sevgili arkadaşlar evet e, sevgili Osman, şöyle söyleyeyim burada bakın 20 gün içinde biz bu 3 günlük dedik ama önümüzdeki süreçte 20 güne yayılan bir kurtulma var yani bu şöyle söyleyeyim bir borçtan kurtulma olabilir cezaevinden çıkma olabilir Anladınız mı? İşle ilgili bir problemden kurtulma olabilir. Aşkla ilgili bir çözümlemeden ortak nokta bulup kurtulma olabilir. Ama daha çok bir yerden kurtulmak isteyen, özgür olmak isteyen birisi için söyleyebilirim bunu. Yani burada onun için işleyecek güzel olaylar olacak. Yani zaman özgürlük, borç ödeme, yani rahatlama, ferahlama anladınız mı? ...bu süreç böyle işliyor sevgili dostlarım. İnşallah... E, ...yani kurtulacak ya... ...yani böyle bir insan kurtulacak... ...bir sıkıntıdan, maddiyattan, maneviyattan... ...yani maneviyat... E, ...eviyle de ilgili olabilir sıkıntısı... ...her şeyle ilgili olabilir evet. ama... ...yani bir özgürleşme olacak... ...arkadaşlar, bir özgürleşme var. Evet sevgili arkadaşlarım... ...bakın burada... ...adının içinde Z harfi... ...B'nin B'si... ...E... İ harfi var Bu insan e, Yani şöyle söyleyeyim Büyük bir e, sıkıntı yaşamış Bu yani Bu sıkıntı e, Daha çok kendiyle ilgili Özel hayatıyla ilgili olmuş Bir çözümsüzlüğü var Bir aldatılmışlığı var diyebilirim Bakın e, ne yapacağını Bir bilememezlik var Bir karar vermeye çalışması var Yani bu Ama sonuçlarına da ım, Katlanamıyor Anladınız mı? Yani bunu çözmesi gerekiyor. Hareket etmesi gerekiyor. Ama kaybetme korkusu çok ağır basıyor. Onun için hareket edemiyor. Anladın mı? İçinde bir ateş yanıyor. Ama kaybetmeyi göze alamıyor. Çizgiyi çekemiyor. Yani bu gerçekten acı çekiyor. Ama şöyle söyleyeyim. O insana zulmeden, acı çektiren, ağlatan insanın da hani biraz vay haline diyebilirim haline diyebilirim ama e, onun hatalarını görmezsen geliyorsun. işte o kaybetme korkunda orada e, sen de kaybediyorsun. Kaybetme korkunda kaybediyorsun. Bu korkunu aşman gerekiyor. Evet Allah evet Rabbim inşallah herkese hayırlı insanlar karşısına çıkarsın, değerini, kıymetini bilen hayırlı insanlar nasip etsin evet arkadaşlarım bakın burada şöyle <laughs> bu üç gün içinde iyi bir haber alacaksın bir başarı mutluluk anladın mı zulmedenden kurtulma ee, yani böyle bir mutlu olacaksın ee, bir şeyleri yani hayatında olacak böyle bir amelin bir niyetin bir dileğin varsa bu konuda yani burada bir şey işliyor bir döngü işleyecek Burada bir şöyle söyleyeyim rahatlama, müjde, güzel haber, güzel mesaj anladın mı? Birinci verdiğin kıymetin değerinin karşılığını bulması bu şekilde olabilir arkadaşlarım. Yani burada büyük bir mutluluk yaşayacaksın. Evet sevgili dostlarım burada da bakın kimseye minnet etmeyen birisi var. Yani ben resmen böyle Kula kulluk etmem diyor Ben sana minnet etmem diyor Ben kendi işimi de gücümü de hayatımı da Yoluna koyabilirim diyor Tamam çok zor bir şey beni bekliyor olabilir Diyor ama ben kendi Yolumu izimi bulacağım diyen birisi Yani bu hayat mücadelesine Ben ayağa kalkıyorum Ve ben bunu da başaracağım Kimseye de boyun eğmeyeceğim Kimseye de minnet eylemeyeceğim diyen birisi Evet dostlarım bakın burada Şöyle söyleyeyim S harfi var, T, R, A, I ve E. Arkadaşlarım, bunlar bu harfi olan birisinin aşk hayatında yeni bir başlangıç olacak. Yeni bir başlangıç gelecek, yani bir bitiş, sanki bir yeni başlangıç olacak ama aşk hayatıyla hayatı ile ilgili. Belki süre gelen ilişkinde bir tartışma, bir uzaklaşma herhangi bir şey oldu, bir toparlanma olur. Ya da kalbin boş, anladın mı? Ee, yani evliliğe doğru giden bir sürecin olabilir. Yeni biriyle tanışma olabilir. Ya da gelip sizden birisi ne yap yani böyle arkasını dönmüş gitmiş birisi dönüp sizden e, af dileyip tekrardan aynı şeylerin yaşanmayacağını ben ne yaptım ne ettim bilmiyordum ama ben artık buradayım, senin yanındayım, ömürlüyüz biz diyen birisi olabilir arkadaşlar. Yani burada aşk konusunda ne yapacağını bilemeyen, kalbi ağrıyan birisi derman bulacak ya da kalbi boşsa hayatında yolunda, izinde yeni bir hayata, yeni bir yaşama doğru yelken açacak diyelim sevgili dostlar. Evet arkadaşlar burada şefkatinden, merhametinden dolayı üst üste tekrar tekrar aynı sorunu yaşayan birisi var. Yani şefkati, merhameti ön plana çıkıyor. Herkesin yani böyle sorunlarıyla ilgilenebiliyor ya eşinin, çocuklarının, arkadaşının yani herkesin sorunuyla ilgilenen ama bu sanki böyle bunun biraz iyi niyeti suistimal ediliyor. Yani bu hayatını adadıkları insanlardan sanki böyle bir tavır, bir söz duyabilir. Hani orada böyle bir kırılma, kızgınlık değil bir kırılma. İşte bu hayatta en kötü kızgınlık geçiyordu o kırgınlık böyle kalbinin bir tarafını alıyor götürüyor yani bu anana babana eşine çocuğun arkadaşına kızgınlıklar geçiyor ama o kırgınlık var işte o kalbinin yarısını alıp götüren o kırgınlıklar işte onu tamir etmek zor onun için tamam fedakarlık da bir yere kadar yani sen bu fedakarlığı yapıyorsun ama bir yere kadar yani biraz burada kimin ne olduğunu anlayacaksın. Zaten böyle bir şey çıkacak karşına. Burada kötülüğe karşı kötülükle cevap verme. Belki çok canın yanmış bir olay olacak ama kötülüğe karşı kötülükle cevap verme. Bence yani biraz daha mantıklı, sakin, kızgın, öfkeli değil. Ama bundan sonra ben sizin için bunu bunu yapmayacağım. Ne haliniz varsa görün diyebileceğim bir şey olacak sevgili dostlarım. Yani burada bir uyanış var. Yani böyle bir büyüklük taslayanın sen olmadığında böyle nereye kadar küçüldüğünü göreceğim bir olay olacak. Evet sevgili dostlarım. Şimdi demiştim size 3 tane rakam. İçinizden birini tutun. Dileğinizi tutun. İnşallah niyetleriniz kabul olur sevgili dostlarım. Ben şimdi bir hesaplama yapayım. Evet arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım. 3 5 6 İnşallah bunlardan birini tutan e, böyle inşallah sensindir. İnşallah dileklerin muratların kabul olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.